Merhaba arkadaşlar. Erken erişim oyunu olan Ranchsim'e hepiniz hoş geldiniz. Evet, oyunumuz çiftçilik üzerine gördüğünüz üzere. Öncelikle ben karakter oluşturma ekranına gelip size oyunu göstermek istiyorum. Çünkü yeni oyun dersem direktman oyuna girecektir. Ben daha önce şey yaptım. Birazcık Türkçe çeviride sıkıntı olabilir. Onlara çok takılmayın. Burada mesela genele girelim. Buradan cilt tonunu belirleyebiliyoruz bakın. Gördüğünüz gibi açıklığını, koyuluğunu belirleyebiliyoruz. Parlaklık, saç sakal parlaklığı hepsini buradan belirleyebiliyoruz. Bakın. Saç kısmından ayrıca bakın saç rengimizi belirleyebiliyoruz. Açıklığını, koyuluğunu yine aynı şekilde. Göz rengini seçebiliyoruz. Doygunluk diyelim bakalım ne olacak. Doygunluk da illaki açığa çıkacaktır. Parlaklık diyelim. Göz bebeğinin boyutunu da bakın ayarlayabiliyoruz. Bunlara çok fazla girmeyeceğim. Sadece siz görün diye şöyle üstünden geçiyorum bakın. Hasta olup olmamasını ayarlıyoruz vesaire. Yaş durumunu ayarlayabiliyoruz. Yani kıyafetimizi değiştirebiliyoruz. Biz kaydet diyelim direkt. Zaten kaydediyor. Hemen kapat diyelim. Tamam, kaydettik. Başka ne yapacağız ki? Bakın şu şekilde kafamızı hareket ettirebiliyoruz mouse'la. Tamam. Evet diyelim, çıkalım. Karakterimiz bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen ben şurada hızlıca yeni oyun diyeceğiz. Oyunumuza herhangi bir isim verelim. Mesela şöyle sallamasyon bir isim verdim.
Çünkü bilginiz olsun, ilk bakış tadında bir video. Burada gene kontrollerimizi öğretiyor. Aynen. Enter'a basıp devam edeceğiz. Abi simgeye doğru gitmemizi istiyor oyun. Gidelim bakalım. Oo, bu arada performansını sanırım bayağı bir düzeltmişler. FPS konusunda bir çok öyle ahım şahım bir düşüş yok. Gayet 123'lerde falan görünüyor FPS. Bakalım. Tamam. E'ye basıp geri koyalım. Bize görev günlüğü hakkında bilgi veriyor. Enter. J'ye bastığım zaman onlar açılıyor. Şimdi zaten işaretli olarak gösterdiği için çok bir sorun yok. Çadırımız burada. R'ye basıp oyunu kaydediyoruz falan. Tabi çadırdan önce şu duvardaki radyoyu aç diyor. Onu bir yapalım. Yıkıntı evin içinde. Neredeymiş? Yukarıda muhtemelen. Buraları bir açalım, bir bakalım. Evet. Bakın burada. O çadır görevini istesek de istemesek de mecburen yapacağız galiba. Neyse yapalım, sorun yok. Bu arada grafikleri bayağı iyiymiş oyunun. R'ye basalım. Oyunumuzu da direktmen kaydetti ve aynı zamanda uyuyabiliyoruz. Şimdi engeli kaldır diyor. Üst kattaki sandığı bul diyor. Yani şu eski evde olayımız var. Peki bakalım engeli falan nasıl kaldıracağız? Yukarıya nereden çıkacağız? Sonuçta yukarıya çıkabilmem için benim bir merdivene ihtiyacım var değil mi? Tabii ki. Evet, engel dediği muhtemelen şu. Tab tuşuna basıyor. Ne yapacağız? Bunu seçeceğiz. Evet.
Şu sandığı bir bulalım. Ondan sonra sanırım bu barakayı komple yıkacağız. Anlaşıldı. Sandığımızı bir açalım. Tabii ki bir seçimimizi yapalım. O ne? Tabanca falan bulduk. Muhtemelen avcılıkla ilgili işler var. Eyvallah. Bol şans dedi. Sanırım burayı dediğim gibi yıkacağız. Yakıt deposu, oturaklar. Aynen burayı yavaş yavaş yıkacağız. Öyle görünüyor. İşte buraya girişmeden önce şu dışarıdaki görevimizi yapalım. Öncelikle bunu bir alalım. Araba ne taraftaysa onun yakınına bırakalım gitsin. Ama burada da lastik falan var. O araba burada. Direktman hiç uğraşmayalım. Direktman arabanın üstüne koyalım şunu. E'ye basınca direktman kuruyor. Aa, burada da tekerlek var. Aynen parçalarımızı yavaş yavaş buluyoruz. Bir tanesi şurada. Oo, bu olay da güzelmiş. Bayağı hoş. Bayağı güzel, bayağı hoş. Burada ne var böyle? Burayı gösteriyorsun ama. Ha. Ben de nerede diyorum. Altına bakmasak göremeyeceğiz onu. Onu da hallettik. Bir tane daha, son bir tane daha tekerlek varmış. Onu da halledelim. Ve tam üstüne getirmeden koyamıyoruz. Bu da güzel. Burada ne var? Tamam, bunu nereye koyacağız? Aha da şuraya. Tamam. Bir tane daha oturak varmış. Şuradaki binanın içinde. Buradaki yıkıntının içinde yani. Aynen. Neyse bunu da alalım.
Bunu da aracımızın üstüne koyalım. Ve böylelikle görevimiz tamamlanmış oldu. Bidon yerleştirecekmişiz. Peki. Enter diyelim. Sağ tuşa basılı tutuyormuşum şu şekilde. Oo, iyi. Yönlendirme işi kolay bunun. Tamam. Güzel. Benzinliğe ulaş. Peki haritamıza bakabiliyor muyuz? Haritamız var mı? Tabii ki. Olmaz mı? Oo, güzel. Ha, buralarda da sanırım avcılıkla ilgili bir şeyler yapacağız şu kısımda. Benzinlik şu tarafta. Güzel. Bakalım araç kullanımı falan nasıl? Tamam. Bakalım ne kadar hızlı gidebiliyor. Takla atmayalım da şimdi durduk yere. <laughs> Peki haritada kendim görünüyor muyum? Ona da bir bakmak istiyorum tabii ki. Gayet gayet mükemmel. Gerçi kimin yola ihtiyacı var değil mi? Şu aralarda geç gitsin. <laughs> O ne ya? Oradan karavan geçiyor. İyiymiş. Sanırım trafik olayı da var. Evet. Tamam. Şunu alacağız tabii ki. Aldım gitti. Önce bir bidonu dolduralım. E tuşuna basarak. Tabii ki bu arada paramız da gidiyor. Bunu da göz önünde bulundurmak zorundayız. Tamam. Şunu alalım. Bir de arabayı dolduracağız. Yani aracımızı çevirelim. Tabii ki aracı çalıştırmam gerekiyor. Oradan algılamadı nedense.
Tamam. Hızlıca alalım. E'ye basalım. Ve depomuz dolsun. Emlakçıyla konuş diyor. O baya baya olaylarımız var bunda. Güzel. Emlakçı nerede? Ne tarafta? Hemen aracımızı çalıştıralım. Risk alalım mı? Bence buradan gideriz. Bence de yani çok zorlamadan gideriz buradan. Emlakçı burada. Tamam, onunla da bir konuşalım. Oo, yansımalarımız falan da görünüyor. Müthiş. E'ye basıp konuşuyorum. Tabii ki benim yakındaki çift sahibi. Bize inşaatla ilgili kılavuz verecekmiş. Çiftlik işlerinde başarılar diledi. Oo, yapıları demek ki bu şekilde yapabiliyoruz. Tamam. Harika oldu bence. Enter'a basıp devam edelim. Başka görev verdi mi? Araba satıcısıyla konuş diyor. Araba satıcısı şuranın içinde. Oo, araba harika duruyor. Konuşalım. Arabanıza 10 dolar karşılığında radyo takıyorum falan diyor. Araç satın almak için buradaki bilgisayarı kullanabilirsiniz diyor. Tamam, güzel. Bakalım mı bilgisayara? En azından neler var neler yok bir görelim. Bu zaten klasik kullandığımız araç. Bu biraz daha büyük bir araç. Bununla şu hayvanlar taşınabiliyor muymuş? Güzel. Bununla inek falan taşınıyor.
Oo, şu kamyon baya baya iyi. Küçük kamyon diyor ama zaten çok fazla bir ahım şahım bir seçeneği yok ama güzel. Zaten dediğimiz gibi oyun henüz erken erişimde arkadaşlar. Peki arabayı buraya getirmem gerekiyormuş. O radyo olayını mecburen yapmak zorundayız. Gördüğüm kadarıyla. Bazen oyunların bu olayına hani bazılarını seviyor olabilir de hani illa şunu yap diye zorlamasına birazcık sinir olabiliyorum. Hani illa ki sevenler vardır bunu. Şunu takmak zorundayız. Rengini değiştirsek. Yo, para sorun oluyor o zaman. Neyse şuradan bir çıkalım. Neden onu kabul etmedi? Tamam, şimdi oldu. Radyoyu takalım bir. Ve yükselt. Güzel. Ha, zaten ödülümüzü verdi ki. Yani hırdavatçıya ulaşacağız. Neredeymiş bu hırdavatçı? Ha. Biraz ileride. Hemen şuradan ulaşalım hızlıca. Ya eğitimler bir yandan iyi oluyor ama böyle uzun uzun da olunca birazcık sıkıyor açıkçası. Şuraya mı gireceğiz acaba? Neyse aracımız burada kalsın, biz bir içeri girelim. Ne yapabiliyoruz? Bir göz atmak istiyorum. Bir bakalım. Aa, bir şeyler alabiliyoruz buradan. Metal plaka diyor. O malzemeler falan alabiliyoruz. O baya baya olaylar var burada. Enter'a basıp devam edelim. Balta, levye, ucuz masa testeresi. O zaman aracı bir buraya getirelim. Aa, olay anlaşıldı. Olay baya baya anlaşıldı arkadaşlar.
Arabayı yanlışlıkla durdurdum. Evet. Direktman burada bekleyelim. Şimdi balta, levye ve ucuz masa testeresini alacağız. Şunu bir ekleyelim. 1, 2, 3. Satın al diyelim. Neden olmuyor? Ha, sepete girmem gerekiyor. Kasa demem gerekiyor. Ondan sonra satın alıyor. Ha. Peki. Levyeyi aldık. Tamam. Baltayı alalım. Levyeyi alalım. Ucuz masa testeresi. Bunu araca yükleyeceğiz. Yani bu zaten açık ve net belli bir olay. Böylelemesini çevirelim ve buraya yerleştirelim gitsin. Satıcıyla konuş diyor. Hangi satıcıyla ama? Oo, 317 metre. Sanırım araca ağırlık yükledikçe yok. Herhangi bir şekilde alakası yok. Gayet rahat gidiyor araç. Yani onunla alakalı sandım da ben tabii ki basmadığım için araç yavaş gidiyor. Peki ben gene haritaya bakma ihtiyacı duydum. Burada göstermiyor ama burada gösterseymiş iyi. Neyse, sorun değil. Yani şu dağları tepeleri aşarak gideceğiz. Ufacık şeyde takla atacak gibi duruyor araç. Ama bu şartlarda da bayağı güzel gidiyor yani. Yani taş kaya dinlemiyor. Şuradan devam. Oo, manzarası mükemmel duruyor şu karşı tarafı.
Bayağı hoş olmuş o. Sanırım takla atacağım. Yaşıyorum. <laughs> Valla aracın denge olayı gayet mükemmel olmuş. İlk versiyonlarında kesinlikle böyle değildi. Aracın motorunu durduralım. Ve bir güzel şuraya girişimizi yapalım. Buradan da muhtemelen hayvanları satın alıyor olacağız. M'ye basalım. Marketimiz burası. Aynen. Market diye de yazıyor zaten. Araba dükkanı diye de yazıyor. Hırdavatçı diye de yazıyor. Çiftliğimiz de zaten tam şu tarafta. Peki işaretleyebiliyor muyuz? Oh. Müthiş. Bu olay daha çok hoşuma gitti şimdi. Haritadan işaretleyebiliyoruz yerimizi. Tamam. Burada da yanında terminal varmış. Onu kullanacağız. Yani burayı. Bunlarla bir etkileşime girebiliyor muyuz? Hayır. Sadece şununla etkileşime girebiliyoruz. Ve buradan hayvan alabiliyoruz. Horoz, tavuk. Güzel. Şimdi yumurta sepeti ve 2 tavuk. Peki domuzun erkeğinin dişisini bile eklemişler. Keçi var. Oo, baya baya olaylar var bunda. Oh, çiftçilik olayı da var. Çiftçilik olayını genelde severim arkadaşlar. Baya baya bir severim. Sulama, dönüştürücü, tarım ilacı, gübre. Oho, demek ki bu besinlerin falan bozulma olayı da mevcut. Çok çok iyi. Neyse, bir tane yumurta sepeti ekliyoruz. Ne diyor bize? 2 tane de tavuk diyor. Alalım gitsin. Sepete gelelim. Kasa. Evet, hepsi dışarıda. Yumurta sepeti nerede? Burada. Alalım. Şimdi gelin görün ki bunu nasıl yerleştireceğiz. Böyle şu araya sıkışır mı bu? Bence sıkışır.
Oyunun ben bu kadar iyi olacağını tahmin etmemiştim. Tavuğumuzu aldık. Evet, şimdi doğal olarak çiftliğe ulaşmamızı istiyor. Tavuklar buradan gider mi ki acaba? Gerçi çok hareket ediyor gibi durmuyor ama yine de hani ha, orada sabit duruyor. Ha, baya baya güzel yapmışlar görüntüsünü. Görüntü konusunda çok çok iyi. Tamam, çiftliğe ulaşalım. Zaten yerini işaretlemiştim ama gerek de kalmadı. O zaman şu işareti kaldıralım boşu boşuna. Gerek yok. Aracımızı çalıştırıp çiftliğimize dönüş yapalım. Oyun bayağı iyiymiş. Ve sanırım oyunda gerçek zamanlı ray tracing de var. Yani yansımalardan az çok anlaşılıyor. Yo, erken erişim oyununa göre bayağı güzel gelişiyor. Evet, görev tamamlandı. Tavuklar çıkarıldı diyor. Bu tavukları nereye koyacağız? Gelin görün ki bu tavukları nereye koyacağız? Ben tavukların burada sabit duracaklarını hiç sanmıyorum. Ne yapalım? O zaman şuranın içine koyalım. Şuradan içeri giremiyoruz değil mi? Yani tavukları buraya mı çıkartsam ki? Burada bir yerde takılsınlar. Muhtemelen çok uzaklaşacaklarını sanmıyorum da. Oo, bunlar alır başını gidebilir. Alana yem dök diyor. Tahıllar nerede peki? Takılın bakayım burada. Aa, bir saniye. Tavukları oraya götüreceğim deme bana. Hadi ama. O zaman şu tavukları alalım. Tavukları oraya götürecekmişim. Tamam. Öbürünü de yakalayayım. Tavukları direkt oraya götüreceğiz. Anlaşıldı. Zaten iki tane sevimli sevimli tavuğum var. Sanırım gece oluyor yavaştan da.
Ha, buranın içine mi bırakacağım tavukları? Tamam, kabulüm. Buraya bir yere bırakırız. Sıkıntı yok. En azından buradan kaçmazlar da. Şunu da alayım. Çok garip bir tutuşu var tavuğu da. <laughs> Burada mı? Aynen. Biz şuraya yem dökeceğiz. Nasıl dökeceğiz? Böyle mi yerleştiriyoruz? E'ye basıp zemine dök. Oldu. Buna ne yapacağız? Buna bastık. Bir kova bulmam gerekiyor. Ha, su deposu. Tamam. Buraya koyalım. Tavuğun biri kaçtı mı yoksa? Bence kaçtı. Evet. Özgürlüğünü ilan etti. Ha, öbürü de kaçıyor. Öbürü de kaçıyor. Gelin buraya. En iyisi şunların kapısını kapatayım da kaçmasınlar. Evet. Kovamızı bir alalım. Evet. Oldu. Küçük kümes planı oluştur diyor. Ha, yavaş yavaş bunların yerlerini vesairelerini oluşturacağız. Oyun genel manada baya baya iyi arkadaşlar. Yani yavaş yavaş çiftlik düzenimizi oluşturacağız. İlerleye ilerleye. Bir uyuyalım bakalım. Uyuyup uyanınca ne olacak? E'ye basıp hızlıca bir uyuyalım. Oyunu zaten otomatikman da kaydetti. Space'e basıp kalkıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu şekilde. Valla ilk bakış tadında bence güzel olduğuna inanıyorum. Oyun erken erişim olmasına rağmen gayet iyi görünüyor. Bazı hatalar ilk çıktığı güne göre düzeltilmiş ve eklemeler de yapılmaya devam ediliyor. Zamanla, zamanla tam sürüme kadar bayağı sağlam bir oyun olacak gibi duruyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.